Değerli arkadaşlar, sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerimizle, Eğitim Komisyonu üyelerimizle, sendikalarımızla ve mülakatın mağduru olan öğretmenlerimizle birlikteyiz. Dün gece saat 10'da mülakatların önceki günlerde açıklandığı saatte Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde bir oturma eylemi başlattık. Hepinizin bildiği gibi mülakatlar Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından 2023 seçimlerinden hemen önce kaldırıldığı ilan edilerek genç öğretmenlerimizden oy istenmişti. Gerek Sayın Cumhurbaşkanı, gerek dönemin Milli Eğitim Bakanı çok açık ve net bir dille mülakatların gerçekleştirilmeyeceğini söylediler. Ancak maalesef iktidar partisi verdiği bu sözleri unutarak gelir gelmez mülakat yapacağını söyledi. Mülakatla ilgili çok şey konuşuldu. Sayın Bakan mülakatları mülakat gibi yapacağını söyledi. Tabii bu aynı zamanda 22 yıllık AKP iktidarında mülakatların mülakat gibi yapılmadığını, partizanca yapıldığında itiraf etmek oldu. Kamuoyuna sözler verildi. Kameralar konulacak, kodlar verilecek, kimse kimseyi ayırt edemeyecek. Notlar verildikten sonra o an notlar kapanacak ve bir daha değiştirilemeyecek gibi. Fakat maalesef Milli Eğitim Bakanı'na yaptığımız tüm uyarılara rağmen bu inat ve bu ısrar kadrolaşma merakı nedeniyle devam ettirildi. Sayın Bakan'a çok net olarak uyarıda bulunmuştuk. Türkiye'nin dört bir yanında yapılan bir mülakat, her bir yerde ayrı görüşmeci grubu, her bir yerde ayrı mülakata giren öğrenci grubu olursa burada bir standart sağlanamaz ve bu büyük haksızlıklara yol açar dedik. Dinlemediler. Nitekim öyle oldu. Mülakatlarda hiçbir partizanca tavır ortaya koymamış olsalar bile, ki öyle olduğunu düşünmüyoruz, farklı illerde girmekten kaynaklanan sorunlar yaşandı. Bazı illerde, bazı bölgelerde giren adaylar çok yüksek puanlar aldılar. Ama hemşerilik sahikiyle, ama başka nedenlerle. Başka bazı bölgelerde giren adaylar, ki bir kısmı burada, puanları neyse yukarıya yuvarlanarak aynı puanı aldılar. Ve bu müthiş haksızlıklara yol açtı.
45, 50, 70, 80. sırada olan arkadaşlar yüzlerce sıralar arkaya gittiler. 100 tam puan alan adaylar oldu. Dolayısıyla çok ağır bir haksızlık Türkiye çapında gerçekleşti. Gençlerimiz, genç öğretmenlerimiz canlarına kıymaktan söz ediyorlar. Genç öğretmenlerimiz hayata küstüklerini söylüyorlar. Dün Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. Cumhuriyet'in 101. yılını kutladık. Cumhuriyet her şeyden önce kimsesizlerin kimsesidir. Öğretmenlerimiz de kimsesiz değildir. Öğretmenlerimize yapılan bu zulmü, bu haksızlığı kabul etmiyoruz. İller arasında oluşan bu farklılıktan dolayı öğretmenlerimizin yıllarca ailelerinin canıyla, dişiyle desteklediği, aylarca ama deprem bölgesinde ama zor koşullarda bu sınava hazırlanan, bu hakkı elde eden, iktidarın sözüne güvenen bu gençlere haksızlık yapılmasına izin vermeyeceğiz. O yüzden buradan çıktıktan sonra Sayın Milli Eğitim Bakanı ile ilgili olarak suç duyurusunda bulunacağız. Bugün birazdan Sayın Bakan'ın kendisine vekilimizin elinde görmüş olduğunuz Yusuf Tekin istifa hat sanatıyla işlenmiş tabloyu hediye bırakacağım. Sayın Bakan biliyorsunuz önceki yüzyıllara çok meraklı. Günümüz ve gelecekle pek bilgisi yok. Dolayısıyla kendisine de rahatlıkla mutlu olabileceği bir tablo vermek istedim. Sayın Bakanı mülakatlarla büyük haksızlıklara yol açtığı için, öğretmenleri yeterince ve zamanında atamadığı için ki 23.670 öğretmen emekli oldu, 20.000 öğretmen atanacak ve konuşulmayan bir başka boyut var. Ortalama sınıf büyüklüklerinin 25 olduğunu kabul edersek ki kentlerde daha yoğun, 600 bine yakın öğrenci neredeyse bir dönem öğretmensiz kalacak. Ya bu öğretmenlere ihtiyaç yok ya da bu öğretmenlere ihtiyaç varsa 600 bin öğrencinin birinci yarı yılın neredeyse sonuna kadar öğretmeni yok. Gözden kaçırılmaması gereken meselelerden birisi bu öğrencilerimizin de hakkının ihlal edildiğidir. Ücretli öğretmenlikle emek sömürüsüne devam ettikleri için Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle bilimi, sanatı, felsefeyi, sporu okullardan uzaklaştırdıkları için ÇEDES'lerle, tarikat ve cemaatlerle hiçbir pedagojik formasyonu olmayan kişileri okullara soktukları ve Milli Eğitim Temel Kanunu'nu ihlal ettikleri için Yoksul aile çocuklarına haftada 4 gün iş, bir gün okul gibi garip bir icatla yaralanma ve kazadan başka, yoksulluktan başka hiçbir şey vaat edilmeyen MESEM'lerde olan ölümlere, yaralanmalara hiçbir müdahalede bulunmadıkları için. Ülkenin 18 binden fazla köy okullarını kapatıp çocukları <clears throat> önce taşımalı eğitime, sonra da tasarruf tedbirleriyle okulsuzlaşmaya yol açtıkları için. Kendisine defalarca söylediğimiz halde öğrenci başına 1000 lira her okula ödenek gönderin. Toplam bütçenizin %1,45'ini okullara transfer edin dediğimiz halde bunu yapmadıkları ve sadece okul müdürlüklerine fetva vererek bağış almayın dedikleri için. Bu bütçeleri oluşturmadıklarından okulları temizleyemedikleri için. 2 Eylül'de açılan okullara 19 Eylül'de, yani okullar açıldıktan 17 gün sonra 120 bin personel alacağız. İlgili bakanlarla konuştuk. Okulları ancak temizleyeceğiz dediği için. Ve bugün hala okullar yeterince temizlenemediği için. Pis okul tuvaletlerinden öğrencileri su içmeye mecbur bıraktıkları, bir bardak temiz su vermedikleri için. Bir önceki Milli Eğitim Bakanı en azından okul öncesi dönemde başlattığı halde bizzat Yusuf Tekin tarafından durdurulan bir öğün ücretsiz yemek verilmediği için. Okulların hem çocuklarımız hem öğretmenlerimiz için güvensiz bir yer haline gelmesi ve hiçbir güvenlik tedbiri alınmadığından çocuklarımızın öldürüldüğü, öğretmenlerimizin öldürüldüğü, şiddet ve güvensizlikle dolu okullar yaratıldığı için. Öğretmenleri fonlama ve benzeri hakaretlerle itibarsızlaştırdığı ve yoksulluğa mahkum ettiği için. Öğretmenlik mesleği kanunu ile öğretmenlerin diplomalarını gasp etmeye çalıştığı için. Kamuoyunu düzenli olarak yanlış bilgilendirip gerçekleri çarpıttığı için. Tarikat ve cemaat yapılanmalarını sivil toplum olarak adlandırıp neredeyse Diyanet İşleri Başkanlığı'nı Milli Eğitim Bakanlığı'nın eş başkanlığı haline dönüştürdüğü için. Bakanlığı önceki görevlerinden başlayarak açık bir kadrolaşma alanı olarak gördüğü için. Çocukları, öğretmenleri, eğitim bileşenlerini değil, yandaşları düşündüğü için ve maalesef eğitimle ilgili hiçbir konuyu kendi sorumluluğunda değil, başkalarının sorumluluğunda gördüğü için Sayın Yusuf Tekin'i istifaya davet ediyoruz.
Evet. Birazdan bu yazıyı da kendisine takdim edeceğim. Dün geceden bu yana bizimle olan değerli milletvekillerimize, bize katılan öğretmenlerimize, emektar sendikacılarımıza ayrı ayrı her birinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Şimdi buradan adliyeye doğru yürüyüşe geçeceğiz.